Kemal Bey kazanamayacağını bile bile bu seçimde aday oldu. Bu laf bir yorum değil. Bu bir bilgidir.
Ya sen bu bilgilerini hep söylüyorsun da bir insan kazanamayacağını bile bile niye aday olsun ya?
Kemal Bey'e benim yaptığım bir konuşmayı Babala TV'de dinlettiler. Gördün mü onu?
Yok.
Ben <coughs> Twitter'daki sohbetimde Kemal Bey'le yaptığım bir konuşmayı anlattım. Bir yıl önce, yani geçen yıl Nisan'da. Gittim Kemal Bey'e, dedim ki Kemal Bey, işte ben bir kitap yazdım. Akışa göre siz aday oluyorsunuz dedim 2023'te. Sizi aday yapıyorlar dedim. Anlattım anlattım nasıl oluyor. Dedim ki bu film, burada bir film var dedim. Bu filmin sonunda siz aday oluyorsunuz ve seçimi kaybediyorsunuz dedim. Nasıl yani dedi. Kemal Bey sizi aday yapıyorlar dedim. İsimleri de verdim Kemal Bey'e. Şimdi o isimlerden birazdan birinin örneğine geleceğim. İsimleri verdim. Bak bu isimler dedim. Sizin adaylığınızı organize ediyor ve bu isimler de filanla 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 devlet tarafından, iktidar tarafından filanla irtibatlı halde. Verdim isimleri. Kemal Bey böyle dinledi. Ben bunu anlatıyorum Twitter'da böyle. Kemal Bey böyle dinledi, dinledi, dinledi. Dedim ki Kemal Bey Allah aşkına. Ben buraya bir gazeteci olarak gelmedim dedim. Senin evladın var benim yaşımda. Senin evladın olarak geldim dedim buraya. Lütfen dedim, ülke için bu son bir şey, şans. Bu şansı heba etme dedim. Kemal Bey bana ne dedi biliyor musun? Levent, ülke bitti. Hiçbirimizin kurtarma şansı yok.